Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizlerle birlikte e, Cubecraft sunucusunda, bak bu Hive değil, bu Cubecraft. Yani şey, Minecraft Bedrock oynayan herkes bilebilir. Bunu biliyor. Oynayan, yani Minecraft Bedrock oynayan herkes bilebilir. Bu e, Cubecraft'taki challenge oyunu. Şurada parkur varmış. Bir parkur yapmayı deneyelim he. Ben parkurda çok becerikli değilim. Ama yaparım. Bir şey falan diyor işte. Şurada farklı bir tane parkur var ama. Oha, süreli parkur. Süreli parkur var. Hadi şeyi bitirdim. Çok hızlı bir bitirdim. Uy. Ben bu kadar iyi parkurcu. Evet, bunu demeyecektim. Neyse, durmak yok. Koşmak var. Durmak yok dedim. Durdum. Oy tamam. Bu arada bu da elimde olmasın he. Şuradan hemen geçelim. Ay, maviden gelmiştik. Hop hop hop. Hop hop. Hop. Bu arada güzel olan özel soru cevap yapacağız he. Onun için de video yaz yapacağım. Sorularınızı oraya oraya yazacaksınız. Sonra soru cevap için farklı bir video yapacağız. Orada mı ölünür? Ya güzel güzel yapıyordum ya. Yani neyse, giriş bu kadar çok uzabilir mi ya? iki dakika otuz bir. Neyse. Hadi daha çok yavaşlatmadan siz like atıp abone olun, ben de gireyim. Random map olsun. Benim burada V I P'lim olmadığı için. İşte herkes burada. Hardcore Globe, Dream. Herkesle birlikte yarışacağız şimdi.
Crimson diye map varmış. Dream falan var işte. Challenge oyunu. Bu oyundaki bu oyunda yapacağınız tek şey challenge olacak. Mineral. Yani oyunun gerçek adı. Cubecraft tarafından. Söylemiştim Cubecraft. En çok mikro oyunu kazan. Mikro oyun yani. Hide under blocks. Aa, severiz, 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 severiz. Şimdi şu blokların altına saklanmaya çalışacağız. Arkadaş olamıyor muyuz? Olamadık ya. Başaramadım. Cook Reports. Bak bu çok kolay. Raw chicken diyor. Chicken wing, chicken wing. Burada bir adam olması lazım ama. Abi, evet evet evet. Yes be, bitirdim. Bitirdiğimde böyle bize yeşil bir kafese atıyorlar. Ve bazı oyunlarda hayatta kal falan diyor. Onlarda öyle bir şey olmuyor. Adama bak ya. Skinini beğenmedim ama benden daha çok bir YouTuber skinine benziyor. Aa, Dream, Dream çıkmış ya Çağlar. Yok, değilmiş. Ben direkt yanlışlıkla öldüm he. Ama bu oyunda ben hiç başaramıyorum. Yani başarabiliyorum ama. Ha, başarabildiğim bir oyunmuş. Zor da olsa başarabildiğim bir oyun. Kimse ölmedi. Evet, çünkü kimse düşmedi ya. Şimdi, şimdi çok normal hatırlıyorum. Karşıya da kimse geçmedi. Son anda birileri geçti ama. Tepenin kralı bak. Ya bu oyun zor he. Gelin buraya, tepenin üstünde durmaya çalışacağız. Sen tepenin küresi olursun ha. Ancak. O Dream. O Dream bence tepenin. Tı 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 tı. Kral ben olacağım. Ya kazanıyordum. O tepenin kralı haline geldin. Yes be. Bekle. Düşündüğüm şey mi? Snake on times. Oyunun amacı ne? Yere in. Öldük.
Yes be. Yedinci neden yeşil kafese atladık? Bilmiyorum. Ana. Sarılarda daha çok durmaya çalışın. Dream. Ya. Dream olmasaydı kazanmıştım ya. Dream bakış açımı engelliyorsun. Gold ingot. Ya daha oyun başlamadı arkadaşlar. Yani altın külçesi bulacağız. Eşyalar nerede geldi? Ya, tüm oyuncular mı? Hole in the ball. Bu nasıl bir oyundu? Aa biliyorum. Şeyden geçme oyunu. Kapıdan geçme. E yine aynı yerde duracağız. Biraz yana kayayım, ne olur ne olmaz. Tabii bug oluyor sanmayın çünkü bir blok bir blok gittiği için. Hadi bakalım. Başarılı, yes be. Ben üçüncüyüm. Cactus Slap. Ve YouTube. Gel buraya. Yani YouTuber skinli biri vardı bak. Yani bak gamer yazmış bir de. Bu, bu tam YouTuber olabilir ha. Abtrue Gamer. Ama Türk YouTuber. Amerikan YouTuber'ların daha saçma skinleri oluyor. Hatırlarsınız ya. Ne oluyor bak. Bu bak benim işime yarayacak sanırım. Bak sayesinde kazanacağım. Ama öleceğim. Farklı bir tane oyun var. T N T Run. Biliyorsunuzdur. Ama T N T, evet T N T Run var. O accepting diyor. Oh be, buldum. Dream hadi sen de bul. Yo Dream sen bulama, sen bulama Dream. O dört şeyim, dört puanım yani. Dördüncü değilim ama en sonuncu. T N T Tag. Bunun hatta mini game'i var ya. T N T'den kaçmaya çalışıyoruz. T N T'den. The Explosion. O YouTuber'dan patladı. O acaba gerçekten YouTuber muydu? YouTuber olmasa bile YouTuber'a benziyordu. Adı da gamer ya. Gamer'lı bir şey. O yüzden YouTuber'a daha çok benziyor.
Acaba kazanabilir miyim? Çok kazanacağımı sanmıyorum ama başarırım. Ha, tamam. Bu oyunu kazanın. O sona kalan şövalye. Oh no. Gel buraya YouTuber adam, ama YouTuber'lar bilgisayarda oynuyor ve tablet. Evet, ben tabletle oynuyorum. O one kill aldım. Bir kill. P V P Masters. Kesinlikle benim giremeyeceğim bir sıralama. Bilgisayarda oynasam rahat girerdim ama. Yes be, yarım kalp. Sıcak patatesten kaçın oyunu. Bak bu zor biraz. Şu al, sıcak patateslerden kaç. Sıcak patates, sıcak patates, sıcak patates. Çok sıcak, çok sıcak. Son anda bana verse öldürdüm. Oo. Boss oyunu. Hooked mu bilmiyorum. Ama YouTuber adam kaybetti. Uy. Şu koyun gelse. Bir de şey e, şey Furmin diye bir YouTuber var, biliyorsunuzdur. Minecraft'ta gerçek hayat çekiyor. Minecraft'ta gerçek hayat derken böyle şey sanmayın. Şey sanmayın. Minecraft parodileri gibi sanmayın. Tam Minecraft parodilerine benzemiyor ama böyle onun gibi çekmiyor. Mesela şey diyor. Okula gitme süreleri falan. Gel buraya. Hemen gel. Bir de İnek diye bir YouTuber vardı. Şimdi hatırladım. Bir videosunda da bu videoya sadece Ferit yorum atabilir. Ferit benim en sevdiğim ikinci YouTuber. Tabii kendimi sayarsam iyi olur çünkü. Kend... Aa, yanımda YouTuber adam var. YouTuber adam. Kim bilir YouTuber adam kaç tane pet çekmiştir. Bu oyunda Eren olsa ben net yenilirim. Ya YouTuber adam biraz da bana pet ver. Ben böyle kazanamam. Bak şurada bir tane domuz var. Onu YouTuber adama iyilik olsun diye çekeceğim. YouTuber adama bakın ya. YouTuber skin'i var bir de. YouTuber'a benzer bir skin'i var. Uy, domuz. Şu domuzu ben çeksem. Hayır, domuzun peşindeler. Yok, değiller değiller. Ya, domuzun peşindeler. Hayır hayır, YouTuber adam. YouTuber adam, ben senden nefret ediyorum. Bir zıplama var. Şu domuz. Technoblade never dies. Hmm. Ya domuz az. Domuzu böyle öldürebilir miyiz?
Ya iki pet çektim, delireceğim. Ya YouTuber adam. YouTuber, YouTuber adam. İnsan bir YouTube kanalını yazar. Yes. Şeyin, şeyini çaldım adamın. İneğini çaldım. Yes. Bir daha aldım. Şu domuzda. Evet. Işıltı, ışıltı şimdi başladı. Hayır, YouTuber adam. YouTuber adam yapsın. Dıgna. Onu ben çektim YouTuber adam. Senin ineğini aldım demek sen de benim ineğimi alabilirsin demek değil. Baksana kesin kazanamadım ya. YouTuber adam olmasaydı belki kazanabilirdim. Tamam hadi YouTuber adam ve diğerleri ve sahte dreamlerden kurtulma vakti geldi. Again, evet. Yeniden girelim. Hmm, random map. Şuradan. Sen sen eski turda vardın. O kırmızı Dream. Ah tamam ya. Şu sahte Dream'den kurtulduk ama tam olarak kurtulamadık. Değil mi? Ama skin'i güzel bir şey. Hoşuma gitti. En çok mikro oyunu kazan. Örsel. Şaka değil mi bu? İlk oyun bu kadar zor. Bir oyun olamaz. Bu, bu oyun çok zor. Örs tarafından ezildim. Ya. Ama ilk hayatta kaldım. Bu oyun çok zor. Bazen kalıyorum ama hayatta biraz zor. Ya. Şimdi oyun eski anılarını hatırladım. Herkes bir köşeye geçmek istiyor. Herkes bir köşe kapıyor. Tepenin kralı. Hatırlıyorsanız bu oyunu. Tepenin kralı. Bu sefer gel buraya. Ha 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 ha. Gel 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 gel. Ouch. Yes. Oh yes be. Başarılı be. Başta sıcak patates olmak. Adam elime tuşu, adam elime tuşuna bastı. Hayır. Günah, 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 günah patatesler geliyor. Günah. Günahlı patatesler, günahçı patatesler. İnsanları kendiniz gibi yapmaya başlıyorsunuz ya. Aynen sleep. Aa evet, ben bu oyunu biliyorum.
Ha, sen, siz öldürün ben uyuyayım he. Adam da benim kafa bak. Ama adam benim kafa, farklı bir kafa daha var. Ondan sonra farklı bir kafa daha var. Üç kafalı. Bir adam, bir adam uyuyamaz. Bakayım. <gasps> En çok fazla puan olan kişi benim. Bakın direkt. Scores'ta en baştayım. Bu oyunda daha önce biliyorsunuz düşmüştük. Ama bu sefer kap bu sefer kapı park bu oyuna ne ad verildim? Ne ne deniyordu ya? Kapı şeyi oyununda yeni ayıp. Yes! Son anda ya. Stack Prox o ne? Ha biliyorum. Böyle bir karılık seviyesi var. Oraya çıkmaya çalışıyoruz. On işte. Woohoo! Çıktım. Bunu biliyorsunuzdur. Bunu da insanlara vurabiliyoruz. Oh be, girdim. Şundan kurtulamadık ya. Yeşil hmm, bu şey Neon Creeper'dan kurtulamadık. Herkese bir at koyalım. En az on iki tane sheep kırpmamız lazım. Ve ben ilk iki ilk bunda otuz kırpanlar oluyor. Koyunları öldürmeyin. Koyunları kırpın nottur. Kaç tane? Ya biri yirmi altı tane koyun kırptı ve birinciliğimi aldı. Angel bir şey bir şey bir şey. Extra Foods. Bu oyunda aslında en az puan ol ne diyor? Some Rabbit, tamam. Tamamdır, anlaşıldı. Bu oyunda daha kısa oluyor. Bakın. Buna tıklayalım. Al beni cennete gönder. Ben benimkini beğenmedi sandım. Beğenmek zorunda herkesinkini. Adam cennetten kaçmaya çalışıyor. Ha tamam. Bak burayı kırdığında daha çok oluyor adam. S C P. Sana bir tekmeyi koydum. Cennetten kaçmaya çalışıyorum. Hı, tamam. One on the chamber, one on the chamber. Bu okla vurun herkes tekte ölüyor.
Ya bu oyun çok eski. Çok çok hatırladım ya. Çok iyi hatırladım ben bu oyunu. Oğuz Aslan çekiyordu ya. Eskiden Oğuz Aslan en sevdiğim YouTuber'dı. Şimdi en sevdiğim ya en sevdiğim Minecraftçı Firdevs. İkinci en sevdiğim YouTuber. Birinci en sevdiğim YouTuber'ın kim olduğunu yorumlara tahminlerinizi bek- beklemiyorum. Çünkü videoyu başından sonuna kadar izleyen var mıdır? Tüm kelebekleri yakaladım. Ama şimdi adamlara gıcık olsun diye biraz daha kelebek yakalayacağım oyun. Şunu alamadım. Onu yeşil creeper alacaktı. Hayır artık en... Rekorum gitti. Rekorum gitti. Hangi renk? Arada kalsam. Son anda seçsem. Hayır hayır hayır. Hayır. Yanlış seçtim ya. Hızlan. Engine. Oha. Çok geride kalmış. Second grad diyorlar. Yukarıda kalmak. Oyunun amacı bu. Yukarıda kalabilirsen demektir ki sen pro bir Minecrafter'sın. Hayır ya. Double floor. Bu oyunu biliyorsunuz. En çok sarılarda kalmaya dikkat etmeliyiz. Yes be. Son anda. Minor. Hangi or? Kömür kömür. Anladım ben. Ya. Hook to hop. Bekle, ne bu? Ya bu oyundan nefret ediyorum. Niye bu hep son oyun çıkıyor? Neyse arkadaşlar, bu oyunu bitiremeyeceğimi herkes biliyor. Herkes biliyor. Şimdi Technoblade'leri boşu boşuna derisini yırtıp bizim yerimize çekmeye hiç gerek yok bence. Ne ara bir domuz yakaladım ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kesinlikle bir bug değil. Tamamını kendim yapıyorum. Durdururum isterseniz. Şuradan da geçilmiyor. Zıp, zıplama veriyor oyun. Ama çok zıplama veriyor. O zaman görüşürüz. Bay bay.